Bu benim büyük ihtimalle ilk videom olacak. Yani şu an bu girişi okeylersek. Anlık bir kararla vlog çekme kararı aldım. İşte günlük vlog, haftalık vlog vesaire. Çünkü ben bile bazen günümü merak ediyorum. Unutuyorum yani. Günün yoğunluğuna, okuldan falan. O yüzden bunu bir vlog haline getirmeye karar verdim. Hem anı olarak kalsın ileriki zamanlarda diye. Açıp izleyeyim diye yani. Neyse bu kadar. Şu an saat 4 ve bizim çalışmamız daha yeni bitti. O kadar uykum var ki. Ve ben yarın 9'a kalkacağım. 5 saat uyuyorum. 5. Hani not almaktan ellerim falan ağrıdı ya. Bayağı bir çalıştık çünkü. Yani kaç sayfalarca.
Gibi. Aa, çok mantıklı. Bir dakika, ben de bir an aydınlandım.
Nisa sen bu gözlüğü takınca öğretmen gibi oluyorsun. Öyle bir vibe alıyorum sen.
O da sekreterlere benziyor. Evet, sekreterlere benziyor.
Aa evet, o da olabilir, doğru.
Ama fotoğraflardan sonra özellikle daha çok benziyor.
Evet, kahvaltıya indim. Telefon şu an çok yanlış tutuyorum. Hazırlanıp tırnağımı yaptırmaya gideceğim. Burada da ayna var. Çek.
Rezil olup gelmedim ama.
Evet Nisa kızım. Ama o Grande'ye bastın.
Kanka hayır, çola bastım.
Sanki Grande gibi geldi ama neyse, kameradan <laughs> bakarız artık.
Soğan şurubu katayım mı ya da vanilya? Ne dersin? Yok ya. Ekstra olmaz.
Katmaya boş ver. O zaman. Nisa kıza şöyle bakıyor. Kanka.
Yok, not that one. Hani height, hani boyu. Evet Gizem. He, not very tall. Çok uzun değil. Onu yazıyoruz, okay? Not very tall.
Biz kütüphaneye geldik ders çalışmaya. Ve şu an ara. Mola. Anne bak kızı ne yapıyor.
Yavaş. Karar verdin mi ne yapmaya?
Ses çok güzel.
Değilmiş.
Ben yaparım diyeceksin.
Northern Norway. In the north, beaches are very cold. In December and January, there is no sunlight. Everything overnight. Norway climate is usually cold, rainy, and winter. As you can see in this